Macuncu. Evet, macuncu.
Merhaba macuncu, kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Bir macun sarabilir misin bana?
Abi.
Hayır hayır hayır, bu olmaz, bu olmaz. Buraya saracaksın.
Efendim ağır gelmesin.
Yok yok yok, ağır gelmez. Sen sar. Vitamini ben oradan alıyorum. Lütfen. Bol bol kalın kalın ser. Sar sar sar. Elini korkak alıştırma bak.
Buyur abi.
Evet, macun dedim mi böyle yenir.
Allah Allah.
Tabi tabi efendim, tabi.
Abi ben meslek hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Yani sen çok değişik şeyler göreceksin ben tanıdıktan sonra.
Ağır gelmesin abi.
Yok abi, ağır gelmez, sen sar. Bas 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 macun.
Bir de bunun içinde fıstık oluyordu bizim zamanımızda. Soyulmuş fıstık var ya, ikiye bölüyorlardı,
Var abi.
Evet. Evet, teşekkür.
batırıyorlardı onları.
Versene macunumu.
<laughs>